Merhaba arkadaşlar. Kanada ve İngiltere kıyaslamalarına devam ediyorum hayat açısından. Orada Kanada'da sen immigransın, göçmensin ve sistem sana bunu sürekli her gün hissettiriyor. Böyle bir ortam düşünün. Mesela sana sürekli pedagojik olarak neyi nasıl yapman gerektiğini dikte eden, öğretmeye çalışan insanlar düşünün. Bürokrasi zaten bunun üzerine kurulmuş durumda. Kanada bürokrasisinde en ufak bir yanlış yap, bütün o paperwork sana geri gönderilir. Yanlış yapmışsın diye reddedilir başvurun. Doğru yapmıyorsun, bak şunu şöyle böyle olmaz bu işler. Sen nereden geldin bilmiyorum ama sizin oradaki işlere benzemez bu. Bunu bak böyle yapmayacaksın, şöyle yapacaksın falan diye üstten üstten konuşan şeyler olur ya, memurlar. Kanada böyle bir yer yani. Ve bütün bürokrasi falan bunun üzerine kuruldur. En ufak bir kağıdı yanlış yaptın, belgeyi yanlış hazırladın, ufak bir şey yanlış yaptın, hemen sana reddi basarlar. Vizede falan, şunda bunda. Hemen seni gözden çıkarırlar. Doğru düzgün bak bunları yapmayı öğren falan diye sana pedagojik bilgi vermeye çalışırlar. Hele Quebec'teysen, Fransızca konuşmuyorsan yüzüne bile bakmazlar zaten. Müthiş bir ırkçılık vardır bu açıdan. Yani Fransızca konuşmuyorsan oraya entegre olamadın diye bakarlar sana ve ırkçılıkla karşılaşabilirsin yani. Quebec bölgesinde, özellikle Montreal'de. Herkes İngilizce bilir ama İngilizce bilmesine rağmen nemrutluk yapar falan. Böyle bir sürü şey var yani. Böyle canımı sıkan, hatırladığım o ırkçılıklar, günlük hayattaki gizli ırkçılıklar, micro aggression'lar çok fazla vardır yani Kanada'da. Ne yazık ki. Ve bunları böyle yıllar geçtikçe daha çok gözüme batmaya. İçinde yaşarken bu bir şekilde tolere edebiliyorduk ama dışına çıkınca, İngiltere'ye gelince ve buradaki hayatımızı çok sevince, sonra Kanada'ya geri döndüğümüzde bütün bunlar böyle tek tek batmaya başladı bana. Yani oradaki o çok kültürlü bir ülkeyiz, biz herkese welcome ediyoruz falan, Birleşmiş Milletler gibiyiz falan diye böyle bir imajı var ya Kanada'nın. Alakası yok yani. Biz hayatımızda görmediğimiz ırkçılığı Kanada'da yaşamıştık yani. Çok net söyleyeyim onu. Yani özellikle de Müslümanlara karşı inanılmaz ırkçılıkların çok yaşandığı bir yerdi yani. Bilmiyorum şu an son durumu bilemem ama bizim zamanımızda bayağı kötüydü durumlar yani. Ve böyle her şeyi pedagojik böyle formasyonla sana öğretmeye çalışan bir sistem düşünün yani. Bak şunu sen göçmenler siz bunu bilmiyorsunuz. Sizin geldiğiniz ülkelere benzemez burası, bunları düzgün yapmanız lazım falan diye böyle parmak sallayan bir şey düşünün yani. Bütün bürokrasisi böyle çalışıyor Kanada'nın. En ufak bir hatada affetmiyor sizi. Hemen reddediyor falan. Böyle bir ülke yani. Ben canımı sıkan bir ülke yani. Ben asla Kanada'ya dönmek istemem. Onun bürokrasisiyle uğraşmak asla istemem. Oranın vatandaşı olmak asla istemem. Aman öte dursun yani. Gerçekten böyle hissediyorum yani. Defalarca böyle vize başvurularında şunda bunda ufacık bir şeyden dolayı red aldığımı falan hatırlıyorum yani. Mesela böyle hep kötü şeyleri hatırlıyorum yani.
Ve böyle o microaggression'ları, o racism'leri falan hatırlıyorum yani. Ne yazık ki böyle yıllar sonra bunlar daha da gözüme batmaya başlamış. İngiltere'de bir de böyle bütün bunlarla ilgili çok pozitif bir deneyimim olduğu için valla İngiltere çok güzel ya. Yani bir kere bilmiyorum bu farkın sebebi ne ama Kanada ile kıyaslanınca İngiltere çok daha kendine güvenen bir ülke ya. Yani binlerce yıllık geçmişi var. Bir kompleksi yok Kanada gibi. Kanada'nın bir tarihi geçmişi şeyi olmadığı için sürekli bir kompleksi var anacığım yani. İngiltere'de öyle bir kompleks yok. Kendileriyle hesaplaşabiliyorlar. Tarihleriyle hesaplaşabiliyorlar. Sömürgecilik tarihimiz var diye bunu kabullenmişler. Üniversitelerde bununla ilgili büyük bir movement var hatta. Anti-colonial, decolonizing diye bunu ortaya çıkaran zaten İngiliz üniversiteleri yani. Decolonizing the curriculum. Bu çok büyük bir hareket burada. Decolonizing. Yani bu müfredatımızı, eğitim sistemlerimizi kolonize zihniyetten çıkarmamız gerekiyor. Farklı kültürlere açıklık, farklı dünya milletlerine açıklık. Bu konularda çok yol almışlar ya da almaya çalışıyorlar. Ya sorunlar yok demiyorum. Tabii ki Brexit oldu burada da. Daha böyle giderek içine kapanan bir ülke oldu bir açıdan. Avrupa'dan koptu belli açılardan. Dolayısıyla ekonomisi de daha kötüye gitti bütün bunlardan dolayı. Nigel Farage gibi tipler, böyle ırkçı tipler güç kazandı burada da ne yazık ki. Brexit'ten sonra ülke giderek daha kötü bir hal alıyor. Bütün bunları kabul etmek zorundayım. Evet, İngiltere daha tatsız bu açılardan ama genel olarak günlük hayatta göçmen olarak sen burada çok daha iyi yaşıyorsun ya. Bizim deneyimimiz o şekilde yani. Kanada ile kıyasladığımızda biz burada hiçbir şekilde bir ırkçılıkla karşılaşmadık. Her zaman çok pozitif insanlar. İngilizlerin öyle bir kibarlığı var ki yani o kadar kibar, güzel konuşuyorlar ki komşular arası ilişkilerde şurada burada. Mesela biz Norwich'te yaşıyoruz. İnsanı inanılmaz tatlıdır yani. Komşular tatlıdır yani. Postanı alırlar, verirler sana. Güler yüzlüdürler. Bilmiyorum, ben buradaki deneyimim çok daha komşuluk ilişkileri falan daha iyidir. Yani tam mesafe vardır ama o mesafede de çok kibardır insanlar birbirine karşı. Ben o mesafeyi ve kibarlığı seviyorum ya. Yani o Türkiye'deki mıç mıç o onun dedikodusunu yapıyor, o onun öyle olmasındansa bence böyle mesafeli, soğukkanlı bir nezaket her zaman çok iyidir yani. Ben her zaman onu tercih ediyorum. Çok güzel yani o açıdan. Bu komşularımızla nazik çerçevede herkes birbirine saygılı. Bir iki şaka yaparsın. İngiliz humor'ı meşhurdur zaten. Kendini de aşağılarsın biraz. İşte kibar, böyle dark humor'ı vardır. Dark, her şeyle dalga geçersin. Her şeyi eleştirirsin.
Oh dear dersin falan. Böyle bir bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor. Yani mesela ben 3 bisiklete binemiyorum. Dispraksiyam var. Üç tekerlekli bisiklet kullanıyorum. Üç tekerlekli bisikletle mesela ben Türkiye'de dalga geçilir mesela böyle şeylerle. Burada her gün derse gittiğim zaman mesela kampüse en az birkaç İngiliz bana "Aa, ne kadar güzel bir üç tekerlekli bisikletin var" diye övgüde bulunuyor. Yani bu mesela çok güzel bir şey. Güler yüzle "Aa, you have such a cool bike" falan, "cool trike, such a cool trike" falan diye böyle laf atıyorlar sana. Neşelen diye gününü güzelleştiriyorlar. Yani bu çok güzel bir şey, bilmiyorum. Ve bunları böyle bu günlük hayatta çok daha fazla yaşayabiliyorsun burada. Üniversite ortamı inanılmaz güzel. Birleşmiş Milletler gibidir mesela bizim departman toplantılarında 20 tane hoca var diyelim. 20 tane hocanın 18'i İngiliz olmayanlardır. 2 tanesi falan İngilizdir. Dolayısıyla İngilizler zaten azınlıkta. Akdeniz ülkelerinde olanlar çoğunluktadır mesela. Yunanlılar çoktur. İşte Türkler çoktur. İtalyanlar çoktur. Yunan, Türk, İtalyan iyi anlaşır zaten. Akdeniz mafyası gibi biz birbirimizi buluruz. Kültürlerimiz çok yakındır. Şakalaşırız falan. Ve böyle ortam da güzelleşir. Arada ne bileyim ıspanaklı börek getirir Yunanlı hocamız. Spanakopita getirir. Biz bilmem ne poğaça götürürüz. Hani böyle departman toplantıları bile böyle bir kültürler arası şeydir. Geçiş çok hoştur yani. Akdeniz insanları özellikle birbirini çok güzel tanır eder. Ne bileyim yani böyle çok güzeldir ya akademik çalışma ortamı. İş yaşam dengesi vardır. Bittiği zaman işiniz rahat edersiniz. 4'te 5'te çıkarsınız ofisten mesela. Kimse sizi tutmaz. Gidersiniz 4'ten 5'ten sonra ikinci bir hayatınız başlar. İşten çıktığınız zaman istediğiniz gibi takılırsınız. Şehirde her mekan açıktır. Geç saatlere kadar takılırsınız. Alışverişinizi yaparsınız. Kafeler açıktır bilmem. Böyle hoş yani, bilmiyorum, ben İngiltere'de yaşamayı çok seviyorum ya. Yani iyi ki burada yaşıyorum diyorum pek çok açıdan. Ve bence inovasyona değer veren, çok gelenekçi olmasına rağmen, geleneklerine sahip çıkmasına rağmen kraliyettir, şudur budur. Bir açıdan da inanılmaz geleceğe dönük hamlelere de olanak veren, bu da biraz İngiliz geleneğindeki bence tuhaflıkları sevmekle ilgili. Tuhaflıkları seven bir millet. Yani tuhaf olmak, weird olmak, tuhaflıklar onların sevdiği bir şey. Quirky dükkanları bile var yani. Mesela bir dükkanları var, sadece şemsiye satıyor. Meraklı çünkü şemsiyeye. Mesela şemsiyeleri çok meraklı oldukları için sadece şemsiyeye dönük ya da sadece pul satan, pul ve eski koleksiyonlar satan dükkanlar var yani. Bu İngiliz meraklılığı ile ilgili bir şey. Çok meraklı insanı çok severler yani. Meraklı, kendi hayatında, dünyasında yaşayan tuhaf tipler. Mesela bizim Norwich'te sadece ve sadece Norwich'te şu şehir merkezi etrafta yürüyerek gidebileceğiniz 4-5 tane game cafe var. Game cafe de şu.
İşte masa oyunları vardır ya, masa oyunları kartlarla falan oynanan ya da işte çeşitli grup halinde oynayacağınız, ailecek oynayacağınız oyunlar. O oyunlar için özel boardlu kafeler yapmışlar yani. Ve o oyun meraklıları her akşam o kafelerde gece geç saatlere kadar oyun oynarlar. Bunun gibi bir sürü oyun kafesi var. Onların aynı zamanda restoran kafe gibidir de. Yemeğini de alırsın, arkadaş gruplarıyla gidersin, orada takılırsın geç saatlere kadar. Kampüse git mesela, bizim üniversite kampüsüne geç saatlere kadar sosyal mekanlar açıktır yani. Herkes canlıdır, muhabbet eder birbiriyle falan. Pub kültürü var. Pub bizdeki meyhane gibi değildir. Yani daha böyle aileye açık yerlerdir. Mesela çoluk çocuk pazar günü hep beraber pub'a giderler diyelim. Pub'da içki de olur evet ama asıl olay içki değildir orada. Yemek yerler falan. Bizdeki restoran gibidir yani. Bütün gün takılırlar. Çocuklar oynar. Bahçesi vardır. Oyun alanı vardır. Sosyalleşir aileler. Konu komşu falan. Böyle gayet eğlenceli. Streslerini atarlar. Muhabbet ederler. Muhabbeti severler. Böyle arkadaşlar çok böyle birçok açıdan bilmiyorum hayat sevincini arttıran, hayat kalitesinin çok yukarıda olduğu bir ülke yani. Huzurlu bir ülke. Bütün olumsuzluklara rağmen çok huzurlu. Birçok yerle kıyaslayınca bence dünyadaki en huzurlu ülkelerden biri yani. Bilmiyorum, ben başka bir ülkeye hiç gidesim yok. Vallahi çok rahat. Birçok açıdan kafa rahatı. Dünyadaki en lüks şey kafa rahatı yani. Bu açıdan bilmiyorum, İngiltere'yi tavsiye ederim arkadaşlar. Gelmek isterseniz, yaşamak isterseniz, çalışmak isterseniz kesinlikle kafa rahatı, huzuru bulabileceğiniz bir ülke yani. Teşekkürler.